Merhaba, Küçüklerin Büyük Dünyası'na hoş geldin. Bu podcast'te bazen bir çocuğun öfkesine, bazen bir uzaylının kalbine dokunuyoruz. Bazense sevginin şekilsiz, kuralsız ama derinliğine göz atıyoruz. Bu bölümde bizi Hawaii kıyılarına, flamingolu bahçelere ve biraz da tuhaf aile sofralarına götüren bir hikayeye bakacağız. Lilo ve Stitch. iki bin iki yapımı bu animasyon ilk bakışta şirin bir uzaylı ve yalnız bir kız çocuğunun dostluğu gibi görünse de aslında çok daha fazlası. Bu film kayıplarla baş etmenin, farklı olmanın, uyumsuz sayılan biriyle bağ kurmanın ne demek olduğunu anlatıyor. Ve belki de en önemlisi bize aile tanımını yeniden düşündürüyor. Lilo, Hawaii'de yaşayan küçük, özgün ve yalnız bir kız çocuğu. Ebeveynlerini kaybetmiş, ablası Nani ile birlikte yaşıyor. Lilo, hayal dünyası çok geniş, duyguları yoğun yaşayan bir çocuk. Arkadaşları tarafından garip bulunuyor. Aslında bu gariplik onun sevilme ihtiyacının dışa vurumu. Stitch ise başka bir galaksiden dünyaya düşen genetik bir deney. Küçük ama çok güçlü. Amacı her şeyi yıkmak. Bu iki karakterin yolu bir hayvan barınağında kesişiyor. Lilo, Stitch'i sahipleniyor ama onu sevimli bir köpek sanıyor. Stitch ise Lilo'yu bir kalkan gibi kullanıyor çünkü peşinde uzaylı ajanlar var. Ama işler yavaş yavaş değişiyor. Stitch, Lilo'nun sevgisiyle tanışıyor. Lilo ise dışarıdan anlaşılmayan biriyle gerçekten bağ kurmanın ne demek olduğunu öğreniyor. Ve tüm bu karmaşanın ortasında Nani var. Ablalık yapmaya çalışan, aynı anda hem iş bulmaya, hem evlerini korumaya, hem de Lilo'yu mutlu etmeye çalışan genç bir kadın. Lilo'nun söylediği gibi Ohana aile demektir ve aile kimsenin geride bırakılmaması demektir. Bu bölümde işte tam da bunu konuşacağız. Sevginin şekli bozuk olabilir mi? Bağ kurmak birini değiştirebilir mi? Ve aile sadece kan bağı mıdır? Lilo küçük yaşta anne ve babasını kaybetmiş bir çocuk. Ama film bize bu kaybı doğrudan göstermiyor. Çünkü çoğu zaman hayatta da böyle olur. Kayıplar görünmez olur. Ama duygular bir çocuğun davranışlarına sızar. Lilo'yu ilk tanıdığımız sahne onun okyanusta yalnız yüzdüğü an. Suyun altında kalıyor. Sanki dünya ile bağını orada kendi kurduğu sessiz bir evrende kuruyor. Ve sonra hızlıca yüzeye çıkıyor. Bir çocuk neden kendi kendine okyanusta yüzsün? Çünkü bazen çocuklar anlaşılmadıkları yerde kendi alanlarını yaratırlar.
Lilo'nun yaratıcı dünyası onun başa çıkma mekanizması. Elinde eski bir fotoğraf makinesi var. Çektiği şeyler sıra dışı. Aşırı kilolu turistler, yere düşen dondurmalar. Yetişkin gözüyle baktığımızda bu görüntüler garip gelebilir. Ama çocuk gözüyle bakıldığında bu dünyanın fark edilmemiş hallerini belgelemek demek. Lilo'nun dünyası fark edilmemiş olana merak duymak üzerine kurulu. Belki de en çok kendisi gibi olanlara bakıyor bu yüzden. Lilo yalnız ama bu yalnızlık dışsal değil, duygusal bir yalnızlık. Arkadaşları onunla oynamıyor. Duygularını çok yoğun yaşıyor. Kızgın oluyor ama nedenini anlatamıyor. Ve bu kızgınlık bir anda öfkeye dönüşüyor. Burada çok temel bir kavramı hatırlayalım. Duygular ifade edilmezse davranışlara dönüşür. Lilo kendini anlatamıyor ama davranıyor. Yani bir çocuğun sorunlu diye etiketlenen davranışları çoğu zaman duygu düzenleme güçlüklerinin dışa vurumudur. Özellikle de kayıplarla baş eden çocuklarda bu çok sık görülür. Ani öfke patlamaları, sosyal çekilme, uçlara kayan davranışlar. Lilo'nun içinde kocaman bir sevgi var aslında. Ama bu sevgi çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Stitch'e bağlanması da bu yüzden. Onu ilk gördüğünde ne diyor? Bu benim. Kimse onu istemedi. Tıpkı benim gibi. İşte bu cümle Lilo'nun iç dünyasını olduğu gibi özetliyor. Stitch'i seçiyor çünkü onun da istenmeyen biri olduğunu düşünüyor. Lilo Stitch'i sevdikçe kendini de kabul ediyor. Psikolojide bu yansıtmalı bağlanma diye geçer. Bazen çocuklar kendi duygularını dış dünyada başka birine bağlanarak işlerler. Stitch, Lilo için hem bir arkadaş, hem bir ayna, hem de bir iyileşme alanı haline geliyor. Lilo'nun en korunaklı yeri ise Nani. Ama aynı zamanda en çok zorlandığı kişi de o. Çünkü güvendiğimiz kişilerle en fazla çatışmayı yaşarız. Nani ile kavga ediyor ama sonra onu kaybetmekten çok korkuyor. Çünkü Lilo için kaybetmek zaten tanıdığı bir duygu. O yüzden onun ailesini almaya gelen sosyal hizmet görevlisine de öfkeleniyor. Bağlandığı şeyleri kaybetme korkusu davranışlarına öfke olarak yansıyor. Tıpkı bazı çocuklar gibi. Annesi işe gittiğinde ağlayan, oyun arkadaşı eve gidince küsen, sevildiğinden emin olmak için beni sevmiyorsun ki zaten diye bağıran çocuklar gibi.
Ama Lilo'nun hikayesi sadece kayıplarla ilgili değil. Aynı zamanda bağ kurmanın yeniden öğrenilebileceğini gösteriyor. Stitch'e gösterdiği sabır, Nani'ye duyduğu güven, David'e olan sıcaklık hepsi bize şunu söylüyor. Duygular yoğun olabilir, hatta bazen fazla gelebilir. Ama eğer bir çocuk duygularına alan bulursa sevmeyi de güvenmeyi de öğrenebilir. Lilo bize öğretiyor. Farklı olmak, yalnız olmak anlamına gelmez. Ve çocuk dünyasında en çok sevgiye ihtiyaç duyanlar bazen en zor sevgi gösterenlerdir. Stitch sahneye ilk çıktığında ne görüyoruz? Dişleri sivri, elleri pençeli, sesi garip. Kısacası bozuk bir karakter gibi. Ama o aslında bozuk değil, programlanmış. Stitch yok etmeye programlanmış altı iki altı numaralı bir denek. Yani onun saldırganlığı bir seçim değil. Bu kendini ifade etme biçimi haline gelmiş bir savunma. Psikolojide buna davranışın işlevi deriz. Yani bir davranış neden oluyor değil, ne işe yarıyor diye sorarız. Stitch'in saldırganlığı ne işe yarıyor? Uzaklaştırıyor. Tehdit edici görünerek aslında incinmemeye çalışıyor. Çünkü Stitch bağ kurmayı bilmiyor. Hiç kimse ona nasıl sevileceğini öğretmemiş. Sevgiyle tanışmamış birinin sakin kalmayı ya da birlikte hareket etmeyi bilmesini bekleyemeyiz, değil mi? Peki Stitch ne yapıyor? Kendini saklıyor. Olduğu halini gizliyor. Böyle görünürsem beni kabul etmezler diyor. Tıpkı bazı çocuklar gibi. Çok hareketli olan ama iyi çocuk olabilmek için yerinde durmaya çalışan çocuklar gibi. Öfkesini yutan, kıpır kıpır yapısını bastırmaya çalışan, hatta sessizliğe sığınan çocuklar. Stitch bu noktada çok tanıdık aslında. Sadece başka bir gezegenden geldiği için değil, anlaşılmamaktan korktuğu için de yalnız. Filmde en sevdiğim sahnelerden biri. Stitch bir gün Lilo'nun odasında masanın üzerine çıkıyor ve Çirkin Ördek Yavrusu kitabını açıyor. Orada sayfaları çevirerek sadece üç kelime söylüyor. Kayıp, ev yok, aile yok. İşte bu sahne Stitch'in içsel dünyasını açtığı an. Artık sadece bir yaratık değil o. Kendini başka biriyle özdeşleştiren, duygularını bir masal karakteriyle anlatan küçük bir çocuk gibi. Psikolojide buna yansıtma diyoruz. Bazı çocuklar duygularını doğrudan anlatmakta zorlanır. Ama bir oyuncağa, bir hikayeye, bir hayvana bakarak kendi duygularını aktarabilirler. Stitch de çirkin ördek yavrusunda kendi yalnızlığını görüyor.
Stitch yavaş yavaş değişiyor. Ama bu değişim onun doğası değiştiği için olmuyor. Onu değiştiren şey güvenli bağ. Lilo'nun koşulsuz sevgisi, Nani'nin gözlemleyen ama baskı yapmayan tutumu ve David'in onu hiç sorgulamadan olduğu gibi kabul etmesi. Bu bağ Stitch'e kendin olabilirsin mesajı veriyor. İşte bu noktada psikolojide çok temel bir kavrama geliyoruz. Koşulsuz kabul. Rogers'ın kuramında bu, bir kişinin sadece davranışlarıyla değil, varlığıyla değerli olduğunu hissetmesi anlamına geliyor. Stitch ilk kez bunu yaşıyor ve o andan itibaren yavaşlıyor. Kendini göstermeye başlıyor ve sevgiye cevap vermeye. Stitch'in hikayesi her zaman uyumlu görünmeyen ama içinde büyük sevgi taşıyan insanlar için ve en çok da çocuklar için önemli bir hatırlatma. Kırık dişlerimiz olabilir, tuhaf seslerimiz, fazla gelen enerjimiz, alışılmamış yanlarımız olabilir. Ama doğru ortamda, güvenli bir bağın içinde sevgiye cevap vermek mümkün. Ve bazen sadece bir kişi bir çocuğun tüm galaksisini değiştirebilir. Lilo küçük bir çocuk ama ona bakan kişi de hala bir çocuk, Nani. Muhtemelen yirmili yaşlarının başında. Genç, özgür olması gerekirken tüm bir evin yükü omuzlarında. Nani sadece abla değil, anne olmuş, baba olmuş. Sosyal hizmetlere karşı avukat gibi davranmak zorunda. Aynı anda hem çalışıp hem yemek yapıp hem kardeşinin duygularına rehberlik etmeye çalışan biri. Ve tabii ki çok zorlanıyor. Psikolojide böyle durumlara ebeveynleşmiş çocuk deriz. Yani bir kişi yaşından çok önce bir yetişkin gibi davranmak zorunda kalıyor. Ama Nani için bu sadece çocukken değil, yetişkinliğin ilk döneminde de devam ediyor. Aslında bu hikayeyi pek çok kişi tanır. Annesi ya da babası erken kaybolmuş biri. Kardeşlerinin okul kaydını yapmaya çalışan bir genç. Ablasın sen idare et cümlesini çok duymuş biri. Nani'yi izlerken sadece Lilo için değil, kendimiz için de üzülüyoruz. Çünkü onun yetişkinliği keyifle keşfetmeye vakti yok. Sürekli olarak doğru olanı yapmaya çalışıyor. Ama bu doğru olan çoğu zaman duygusal olarak ona zarar veriyor.
Bir yerde iş bulmaya çalışıyor ama işten kovuluyor çünkü Lilo ile ilgilenmesi gerekiyor. Evleri dağınık çünkü yemekle mi uğraşsın, sosyal hizmet görevlisiyle mi yoksa Lilo'nun kriziyle mi? Ve bu çok insani sahneler Nani'nin içsel bir duyguya kapılmasına neden oluyor. Yetersizlik hissi. Birçok genç kadın bu duyguyu tanır. Aynı anda iyi kardeş, çalışan bir birey, bakım veren, dengeli biri olmaya çalışırken hiçbirinde tam olamıyormuş gibi hissetmek. Çünkü bu sistem bir kişinin tüm görevleri tek başına sırtlanmasına alışmış bir sistemdir. Ve bu sistemde tükenmek çok kolaydır. Tükenmişlik sendromu dediğimiz şey sadece ofis çalışanlarının yaşadığı bir durum değil. Duygusal yük taşıyan herkesin yaşayabileceği bir haldir. Ve özellikle de kadınlar için bakım veren rolü görünmez ama çok yıpratıcı olabilir. Nani de bunu yaşıyor. Kardeşinin mutluluğu için kendi isteklerinden vazgeçiyor. Bir randevuya gitmek yerine Lilo'nun yanında kalıyor. Kendi yalnızlığını bastırıyor çünkü önce Lilo diyor. Ama Nani'nin hikayesi sadece tükenmişlik değil, aynı zamanda direnç hikayesi. Çünkü her zorlukta yıkılmıyor. Ağlıyor, bağırıyor, korkuyor ama yine de sabah kalkıyor. İşte bu da çok önemli bir kavram. Duygusal dayanıklılık. Dayanıklı olmak her şeyi bastırmak demek değildir. Tam tersine, duygularla birlikte hareket edebilmek, kırıldığında onarılabilmek demektir. Nani duygularını bastırmıyor. Kızıyor, sinirleniyor, ağlıyor. Ama sonra ne yapıyor? Lilo'nun elini tutuyor. Çünkü bazen aile olmak işte sadece budur. Nani bize çok önemli bir şey öğretiyor. Mükemmel olmak zorunda değiliz. Ama sevdiğimiz kişilere elimizden geleni sunmaya çalışmak bizi zaten yeterince iyi yapar. Ve eğer bu bölümde kendini yorgun, yetişkinliğe zorla itilmiş, birilerine bakarken kendini unutmuş biri gibi hisseden varsa, bil ki sen yalnız değilsin. Stitch, Lilo'yu ilk kez sahiden anladığında film boyunca sıkça duyduğumuz bir kelimeyi öğreniyor. Ohana. Lilo şöyle açıklıyor. Ohana aile demektir ve aile demek kimsenin geride bırakılmaması ya da unutulmaması demektir. İlk bakışta bu sadece tatlı bir replik gibi gelebilir. Ama aslında bu söz sadece bir çocuk filmi repliği değil. Bir çocuğun en temel psikolojik ihtiyacının özeti.
Aile deyince çoğu zaman aklımıza biyolojik bağlar gelir. Anne, baba, kardeş. Ama hayat her zaman bu kadar düz gitmez. Lilo'nun anne babası yok. Nani, abla olmasına rağmen bir ebeveyn gibi davranmak zorunda. Stitch bir uzaylı. Yani bu filmdeki hiçbir aile bireyi geleneksel değil. Ama birbirlerine bağlılar. Birbirlerini seçmişler ve asla birbirini geride bırakmıyorlar. İşte Ohana dediğimiz şey tam da bu. Kiminle kurulduğundan çok nasıl kurulduğu önemli olan bir bağ. Psikolojide buna seçilmiş aile kavramı denir. Biyolojik bağlarla değil, duygusal sadakat, destek ve güven temelli kurulan ilişkiler. Özellikle travmatik deneyim yaşamış bireyler için bu tür bağlar hayati önem taşır. Lilo, Stitch'i seçiyor. Nani, Lilo'yu elinde tutmak için mücadele ediyor. David bu karmaşık aileye dışarıdan ama sevgiyle dahil oluyor. Ve Stitch bu sistemin içinde hem zarar vermemeyi öğreniyor hem de sevilebileceğini. Düşünsenize, sevginin var olduğu ama formunun alışılmışın dışında olduğu bir aile. Bugün pek çok insan eksik aile duygusuyla yaşıyor. Ya kayıplar, ya boşluklar ya da duygusal kopukluklar yüzünden. Ama film bize çok net bir mesaj veriyor. Aile her zaman kan bağı değildir. Bazen sadece bir kişiyle bile kurulan güvenli bir bağ en sağlam aile duygusunu yaratabilir. Bu yüzden Ohana sadece bir kelime değil, bir hatırlatma. Her çocuğun, her bireyin sevildiğini bildiği, bırakılmayacağını hissettiği, duygularına alan açılan bir yere ihtiyacı var. Burası kan bağıyla kurulmak zorunda değil ama sevgiyle beslenmek zorunda. Ve işte bu yüzden Ohana varsa dünya biraz daha yaşanabilir bir yer olur. Hadi şimdi biraz bu hikayenin fazla parlamayan ama çok değerli bir karakterine bakalım. David. O, Nani'nin yanında duran, onu yargılamadan seven, hayal kırıklığı yaşasa da asla küçük düşürmeyen biri. Ve bence özellikle romantik ilişkiler üzerine düşündüğümüzde David karakteri şu soruları sordurtuyor bize. İlişkide biri olmak mı, birlikte olmak mı önemlidir? Destek olmak sadece işler yolundayken mi geçerlidir? Ve sevmek, gerçekten sevmek neye benzer?
David'in tutumu bize koşulsuz kabul kavramını hatırlatıyor. Rogers'ın kuramlarında geçen bu kavram bir insanın olduğu haliyle kabul edilmesini ifade eder. Sevilmek için değişmeye çalışmadan, yetersizlik hissetmeden, utandırılmadan. David, Nani'nin işsizlikle, kardeşiyle ve sosyal hizmetlerle verdiği savaşta yanında kalıyor. Ne daha fazlasını istiyor, ne azına razı olmuyor. Kendi hislerini bastırmak zorunda da kalmıyor. Sadece orada. Ve bu romantik ilişkilerde nadiren gördüğümüz bir şey. Çünkü çoğu zaman bir ilişkiyi heyecan, tutku, kıvılcım gibi kelimelerle tanımlarız. Ama gerçek bağ kriz anlarında belli olur. Ve David kriz boyunca kalmayı seçen biri. Bazen biz de kendimizi Nani gibi hissederiz. Hayat üstümüze üstümüze gelirken bir yandan güçlü durmak, bir yandan kimseye yük olmamak zorundayızdır. Ve tam da o anlarda bir David gerekir. Bir şeyleri düzeltmeye çalışmayan ama bizi dinlemeye hazır olan biri. David bize şunu hatırlatır. İlişki demek beni düzeltecek biri demek değildir. Beni düzeltmeye çalışmadan anlayacak biri demektir. İlk kez karşımıza çıktığında sosyal hizmet çalışanı Cobra Bubbles biraz ürkütücü değil miydi? Dev cüssesi, sert bakışları, duygudan yoksun mekanik cümleleri. Tam bir sistem görevlisi gibiydi. Soğuk, mesafeli, kuralcı. Ama sonra fark ettik ki o sadece sistemin içinden biri değil, sistemi insani bir bakışla uygulayan biri. Cobra Bubbles karakteri bize ilk izlenimlerin aldatıcılığını hatırlatıyor. Çünkü o ilk bakışta sadece yetki figürü gibi görünse de aslında çok daha fazlası. Lilo'nun çabasını görüyor. Nani'nin genç yaşta üstlendiği ağır sorumluluğu fark ediyor. Stitch'in bir tehdit değil, bağ kurmaya çalışan bir varlık olduğunu anlıyor. Ve sonunda kararını sistem kurallarına değil, gözlemlerine ve vicdanına göre veriyor. Bu çok önemli. Çünkü gerçek hayatta da insanlar, özellikle ebeveynler veya bakım veren figürler çoğu zaman sistemin başarılı aile kriterlerine uymayabilir. Ama çocukla kurulan bağ, evin içindeki sevgi, kararlılık ve emek. Bunlar nicelikle ölçülemez. Cobra Bubbles bunu bilen bir figür olarak izleyiciye güven veriyor.
Kobra aslında bir koruyucu tanık. Müdahale etmeden gözlemleyen, gerektiğinde sınır koyan ama fırsat tanıyan bir figür. Terapi alanında ya da sosyal hizmette çalışan birçok kişi için de bu önemli bir ideal olabilir. Görünürde otorite olsak bile gerçekte empatik tanıklık yapabiliriz. Ayrıca Kobra bize şunu da hatırlatıyor. Birini dış görünüşüne, mesleğine ya da temsil ettiği kuruma göre yargılamadan önce insanlık halini görmek gerekiyor. Çünkü bazen en çok yargıladığımız kişiler sonunda en çok destek olanlar olabilir. Cobra Bubbles bir kahraman gibi parlamıyor ama sessizce, kararlılıkla bir aileyi koruyor ve bize hatırlatıyor. Bazen en iyi koruma sadece gözlemleyip gerçekten anlamaya çalışmaktır. Bugün Lilo ve Stitch ile çıktığımız bu yolculukta sadece bir çocuğun uzaylı bir dostla kurduğu bağ değil, aynı zamanda ailenin, bağ kurmanın, sevilmenin ve sevebilmenin ne demek olduğuna da baktık. Lilo'nun kaybı büyük, Stitch'in yalnızlığı derin, Nani'nin yükü ağırdı. Ama her biri bir araya geldiğinde eksik parçalar bir bütün oluşturdu. Birbirlerine iyi geldiler, birbirlerine zarar da verdiler. Ama sonunda yeniden bağ kurmayı seçtiler. İşte aile bazen tam da budur. Kan bağı değil, karar verme bağıdır. Bazen biz birbirimize aitiz diyebilecek kadar cesur olmak gerekir. Ve belki de bugün hepimize iyi gelecek bir cümleyle bitirebiliriz bu bölümü. Ohana aile demektir. Ve aile demek hiç kimsenin geride bırakılmaması demektir. Bu bölümü dinlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer senin de hayatında yeniden tanımladığın ilişkiler, yeniden kurduğun bağlar varsa bil ki yalnız değilsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine ve kurduğun bağlara iyi bak.